Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bu yılın on sekizinci düzenlenen Dona Mücevher ve Saat sergisi katılması için Karat'a giden ünlü oyuncu Fahriye Evcen, on ülkeden beş yüzünden fazla katılımcının yer aldığı organizasyona katılmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Oyuncu Instagram hesabından pek çok paylaşımda bulundu.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, kicking breaks, feeling lost, feeling great.
Evcen'in paylaşımlarına eşi Burak Özçivit de kayıtsız kalmayarak fethetti yorumunu yaptı.
Moving up, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I got somewhere to stay, yeah.
Şıklığını konuşturan Fahriye Evcen karatta pozlarıyla beğeni ve yorum yağdı.
I work hard each and every day.
Oyuncunun pembe tonlarındaki ceket takım hayranlarını tam not aldı.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Fahriye Evcen T R T bir ekranlarında yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde canlandırdığı Akça Hatun karakteriyle de beğeni topladı.
I won't stop till I make a change. I'll pick drop from the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.